Herkese merhabalar. Biliyoruz ki okulların açılmasına çok az bir süre kaldı ve özel eğitime ihtiyacı olan özel gereksinimli çocukların yerleştirilmesi konusunda özel okula başvurduğunuzda çoğu ailenin yaşadığı bir sorun olan özel okulun çocuğu reddetmesi durumuyla karşı karşıya kalabiliyorsunuz. Çocuğunuzu özel okula başvurmadan ve çocuğunuzu özel okulun reddetmesine izin vermeden, bununla karşı karşıya kalmadan neler yapabilirsiniz, ne yapabilirsiniz? Şöyle ki çocuğunuzun özel gereksinimli çocukların kaynaştırma öğrencisinin yerleştirme kararını biliyoruz ki artık Milli Eğitim Bakanlığı nezdinde Özel Eğitim Hizmetleri Kurulu yapıyor. Siz aile olarak Özel Eğitim Hizmetleri Kurulu'na yazılı olarak şöyle bir dilekçe vermeniz akabinde çocuğum şu TC kimlik numaralı, ismi şu olan çocuğumun yerleştirme kararının şu X adında özel okula ücreti tarafımca, velisi olarak tarafımca karşılanmak üzere yerleştirilmesinin yapılmasını talep ediyorum şeklinde özet bir dilekçe yazıp verirseniz eğer, ücreti sizin tarafından karşılanması önemli olan, burada oranın altını çizmek istiyorum. Böyle bir dilekçe verdiğinizde Özel Eğitim Hizmetleri Kurulu sizin çocuğunuzu istediğiniz o X okuluna kontenjan sınırında herhangi bir sorun söz konusu değilse eğer oraya yerleştirme kararını veriyor ve elinizde sizin artık çok resmi bir evrak olmuş oluyor. Dolayısıyla bu evrakla artık özel okul çocuğunuzu reddedemez.